Bugün 17 Ağustos ve yaşadığımız depremin üzerinden tam 23 yıl geçti. Acılarımız dünkü gibi hala tazeliğini koruyor. Büyük bir hüzünle hatırladığımız bu depremde 7.4 şiddetinde Gölcük merkezli ve 45 saniye süren depremde 18.373 canımızı yitirdik, yavrumuzu yitirdik, evladımızı yitirdik. Ve yine aynı depremde 23.871 vatandaşımız yaralı olarak göçük altından kurtarıldı. Çınarcık'tan İzmit'e uzanan fay hattı üzerinde fayın kırılmasıyla birlikte 285.000 yuvamız hasar gördü ve vatandaşlarımız günlerce enkaz alanlarında yakınlarını aradılar ve tüm Türkiye'yi yasa boğan bu depremin hemen ardından 87 gün geçmişti ki 12 Kasım'da Düzce'de, Düzce merkezli bir deprem yaşadık ve burada da 710 canımızı, vatandaşımızı yitirdik. Tabii ülkemizin son asırda yaşadığı depremlere baktığınızda 80 bin canımızı yitirdiğimiz ve geçmişe dönüp baktığımızda Hakkari, Varto, Erzincan, Van ve en son Elazığ ve Malatya'da, İzmir'de büyük depremler yaşadık. Ve bu depremlerde de vatandaşlarımızın hayatlarını yitirdik. Ben depremlerde hayatını yitiren tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Ve yine bu depremlerde yaralanan, bugün yaşayan tüm vatandaşlarımıza da tekraren acil şifalar diliyorum. Tabii ne zaman bir deprem olsa, sel olsa, heyelan olsa, yangın olsa devletimiz tüm imkanlarıyla birlikte Sayın Cumhurbaşkanımızın milletimizin her noktada ihtiyacını gidermek anlayışıyla 20 yıldır olduğu gibi afetlerde de hep milletimizin yanında olduk. Milletimizin yaralarını yine milletimizle, vatandaşımızla beraber olmak suretiyle sarmaya gayret gösterdik.
2 yıl önce Elazığ ve Malatya'da deprem oldu ve yine ardından İzmir'imizde, güzel İzmir'imizde bir deprem yaşadık ve aynı seferberlik ruhuyla, anlayışıyla vatandaşlarımızın yanında olduk. Yaralarını hızlı bir şekilde sarmanın gayreti içerisinde olduk. Elazığ ve Malatya'da 30.791 konut, yine 5230 köy evini, 1100 tane ahırımızı vatandaşlarımıza söz verdiğimiz şekliyle bir yıl içerisinde teslim edip vatandaşlarımızı daha sağlam, daha güvenli alanlara taşıdık. Elazığ tarihinin, Malatya tarihinin en büyük dönüşüm projelerini vatandaşımızla, milletimizle bir olarak gerçekleştirdik. İzmir'de deprem oldu ve İzmir Bayraklı merkezde İzmir'e yakışacak, İzmir'in mimarisine yakışacak 5061 konutluk yine İzmir tarihinin en büyük kentsel dönüşüm sürecini başlattık. Konutlarımızın yarıdan fazlasını teslim ettik. Kalan konutlarımızı da inşallah yıl sonuna kadar teslim edeceğiz. Ve tabii bu projelerle birlikte hem vatandaşlarımızın acılarına ortak olduk hem de onlara verdiğimiz sözleri tutmanın mutluluğunu, gururunu hep birlikte yaşadık. Ve bu noktada da kararlıyız. Hep birlikte, vatandaşımızla birlikte inşallah 81 ilimizde 84 milyon vatandaşımızla birlikte gece gündüz kararlı bir şekilde depreme şehrimizi, ülkemizi hazırlamaya devam edeceğiz. Şu an Esenler'deyiz. Esenler'de yaptığımız Türkiye'nin, dünyanın en büyük kentsel dönüşüm alanı içerisindeyiz. Ve 60 bin konutluk projemizin ilk etapta 4941 konutunu başlattık ve inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle Cuma günü 2030 anahtarımızı vatandaşlarımıza, Esenlerli kardeşlerimize teslim edeceğiz. Ve kalan konutlarımızı da yine yıl sonuna kadar tamamlayıp etaplar halinde toplamda 4941 konutu Esenler'deki büyük dönüşüm sürecinde kullanmaya devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, tabii ülkemizin deprem haritasına baktığımızda nüfusumuzun %71'i, topraklarımızın da %66'sı deprem bölgesi içerisinde deprem riski taşıyor. Ve bu manada şunu gördük ki deprem değil aslında sağlıksız binalar Vatandaşımızın canını alıyor, malına zarar veriyor ve bu manada da dönüşümü hızlı bir şekilde gerçekleştirmemiz gerekiyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde biz 2002 yılından bugüne kadar TOKİ Başkanlığımız eliyle 1 milyon 170 bin konutun dönüşümünü sosyal konut projelerimizle, yine içine yapmış olduğumuz 26 bin sosyal donatı projesiyle yürütüyoruz. İnşallah <clears throat> Eylül ayında da Sayın Cumhurbaşkanımızın milletimizle paylaşacağı, milletimize müjdelediği Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesini de yapacağız ve vatandaşımızın yanında 20 yıldır olduğu gibi olmaya devam edeceğiz. Bu projemizde de gençlerimize, emekli vatandaşlarımıza, şehit gazi ailelerimize, engelli vatandaşlarımıza ayıracağımız kontenjanlarla birlikte inşallah vatandaşımızın, milletimizin yanında olmaya devam edeceğiz ve Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadeleriyle bu ülkede dar gelirli tek bir vatandaşımız ev sahibi olmayan kalmayana kadar bu projeleri kararlılıkla yapmaya devam edeceğiz. Tabii bu noktada önemli bir iradeyi Sayın Cumhurbaşkanımız ortaya koydular. Yani bu ülkede belki siyasi olarak baktığınızda en son söylenecek bir iradeyi Sayın Cumhurbaşkanımız 2012 yılında bedeli ne olursa olsun dönüştüreceğiz anlayışıyla ortaya koydular. Ve o günden bugüne biz de Türkiye'nin her yerinde kentsel dönüşüm anlayışıyla, yerinde hızlı gönüllü prensipleriyle ki vatandaşımızın rızası çerçevesinde bugüne kadar 81 ilimizde 3 milyon konutun dönüşümünü sağladık. Şu anda devam eden 350 bin kentsel dönüşüm, deprem dönüşüm projemiz var. Ve inşallah hedefimiz 2035 yılına kadar Türkiye'de kentsel dönüşüm sürecine, deprem dönüşüm sürecine girmemiş hiçbir alanımız kalmasın istiyoruz. Bu anlayışla çalışmalarımızı yürütüyoruz. İstanbul'umuz ölçeğinde bakacak olursak İstanbul'da bugün dönüşmesi gereken değerli arkadaşlar 1.3 milyon riskli, 230 binde acilen dönüşmesi gereken konutumuz var. Ve bugüne kadar İstanbul'umuzda 300 bin konutun dönüşümünü sağladık ve şu an sahada fiilen devam eden işte Esenler'deki projemiz, Gazi Osman Paşa'daki, Fikirtepe'deki, Üsküdar'daki, Ümraniye'deki, Kartal'daki, Pendik'teki, İstanbul'umuzun 39 ilçesindeki toplam kentsel dönüşüm proje sayımız 140 bine ulaştı. Ve bu çerçevede de 412 milyon metrekarelik alanda 188 ayrı projede kentsel dönüşüm çalışmamızı yürütüyoruz.
Tabii Esenler ölçeğine gelecek olursak değerli arkadaşlar, burası 8 milyon metrekarelik bir alan ve bu alanda depreme karşı Esenler'deki riskli yapı stoğunu bertaraf etmek amacıyla belediyemizle birlikte ortak bir çalışma yürütüyoruz. Ve şöyle geriye dönüp bakacak olursak Esenler'de 2009 yılında depreme karşı dayanıksız yapı stoğu %86 idi. Ve yapılan çalışmalarla ortaya koyulan irade çerçevesinde bugün bu oran %57'ye düşmüş durumda değerli arkadaşlar ve inşallah rezerv alanda üreteceğimiz konutlarla birlikte de Türkiye'nin en büyük kentsel dönüşüm projesini kararlı bir şekilde yürütmeye devam edeceğiz. Buradaki konutlarımızın %45'ini Esenler'deki vatandaşlarımızın dönüşüm sürecinde kullanacağız. 55'ini de yine İstanbul'da farklı riskli bölgelerdeki, ilçelerdeki vatandaşlarımızın dönüşümü için rezerv konut olarak kullanacağız. 60 bin konutluk bu proje Türkiye'nin ilk akıllı şehri olacak ve gerekli sosyal donatısıyla, altyapısıyla, Ar-Ge merkezleriyle, deneyap atölyeleriyle, teknoloji merkezleriyle inşallah hem Esenler'e hem de İstanbul'umuza değer katacak bir proje olarak gerçekleşecek. Bu kapsamda bu alanın %68'ini yeşil alan ve sosyal donatı alanına ayırıyoruz. Ve bu proje bittiğinde her bir vatandaşımız için ilave 15 metrekare yeşil alan kazandırıyoruz ve yine 30 metrekare de okul, cami, hastane gibi sosyal donatı alanı kazandırıyoruz. Bu manada da hem Esenler'in hem de bölgenin ihtiyaçlarını giderecek bir adımı da atmış oluyoruz. <clears throat> Yine bu alanda 24 derslikli okullarımızı inşa ediyoruz. Gençlerimiz, çocuklarımız bu alanda eğitimlerini en iyi şekilde alsınlar istiyoruz. Ve 63 modern okul planladık. Toplam derslik sayımız 1924. Ve işte gördüğümüz gibi burada yürüme mesafesinde çocuklarımız, gençlerimiz yeşil alanların, ağaçların içerisinde güvenli bir şekilde erişebilecekler okullarına, vatandaşlarımız camilerine, buradaki sosyal donatı alanlarına yürüme mesafesinde ulaşabilecekler ve 2,5 milyon metrekarede burada yeşil alan üretiyoruz. Bu sayede hem depremde toplanma vazifesi görecek hem de bölgenin ihtiyaçlarını inşallah karşılamış olacak. Yapacağımız Ar-Ge merkezleriyle birlikte burada 15 bin gencimizi istihdam edeceğiz. 15 bin gencimiz bu Ar-Ge merkezinde, deney atölyesinde, teknoloji merkezlerinde hem bu bilgileri alacaklar. Hem de bu noktada burada istihdam seferberliğine katkı sağlamış olacaklar. Tabii bu rezerv alanda ilk etapta 17.000 konutu Esenler bölgesindeki dönüşümde, kalan 23.500 konutu da Sultan Gazi, Kağıthane, yine Bağcılar gibi çeper ilçemizdeki dönüşüm alanlarında kullanarak bu alanlardaki sosyal donatı alanlarını boşaltacağız. Oralarda yeni deprem toplanma alanları oluşturmuş olacağız. Okullar, sosyal donatılar, yeşil alanlara ilişkin yer kazandırmış olacağız. Sadece Esenler'de 2.1 milyon metrekare bir sosyal donatı alanını boşaltarak bu alandaki sosyal donatılarla birlikte bu ihtiyacı gidermiş olacağız. İnşallah 19 Ağustos'ta 17 Ağustos depreminin yıl dönümünde Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle birlikte Cuma günü büyük bir coşkuyla, büyük bir heyecanla 2030 konutumuzun anahtarlarını teslim edeceğiz. Diğer taraftan da depremde kaybettiğimiz kardeşlerimizi yad edeceğiz ve bu manadaki kararlılığımızı da ortaya koymuş olacağız. Tabii son olarak şunları söylemek istiyorum. Biz 17 Ağustos depreminin yıl dönümündeyiz. Her fırsatta depremin siyaset üstü görülmesi gerektiğini söyleyip de maalesef kentsel dönüşüm, deprem dönüşüm sürecini siyasi bir malzeme olarak kullananlara sesleniyorum. Esenler'den sesleniyorum. 60 bin konutluk Türkiye'nin en örnek, en büyük kentsel dönüşüm alanından sesleniyorum. Artık değerli arkadaşlar, konseyler, çalıştaylar dönemi bitmiştir. Her şey ayan ve beyan ortadayken, bu kadar problem, sıkıntı, riskli bina var iken bizlere düşen vatandaşımız için, milletimiz için kentsel dönüşümü bir seferberlik ruhuyla, siyaset üstü anlayışla İstanbul'umuzun 39 ilçesinde, 81 ilimizde yürütmektir. Türkiye ve İstanbul deprem tehdidi altındadır. Ve bu çerçevede mevzuatlar, kanunlar, yönetmelikler, işte anlatıyoruz. Tüm Türkiye'de dönüştürdüğümüz 3 milyon konuttan bahsediyoruz. İstanbul'da 300 bini tamamlanmış, 140 bini devam eden deprem dönüşümünden bahsediyoruz. Bu projelerin tamamı mevcut düzenlemeler, kanunlar çerçevesinde yapılmıştır. Ve demek ki yapılabiliyormuş. Bize düşen değerli arkadaşlar çalışmaktır, üretmektir. Biz bu noktada tüm belediyelerimize çağrımız, Gelin bu seferberlik ruhuna elinizin siz de taşın altına koymak suretiyle sürece destek sağlayın. Eleştirmek en kolayıdır. Eleştirmek bu manada yapılan bir projede eksik bulmak en kolayıdır. İş yaparken eksiklik de olabilir ama asıl olan vatandaşınıza, milletinize yapacağınız hizmetlerdir. İstanbul'un deprem dönüşümüyle ilgili adım atmaktır. Ve biz bu adımları kararlı bir şekilde atmaya devam edeceğiz. İnşallah bu çerçevede de işin sonunda tek amacımız, isteğimiz milletimizin hayır duasını almaktır. Başka bir gayemiz yoktur. İstiyoruz ki 17 Ağustoslar bir daha yaşanmasın. Aynı acılar bir daha yaşanmasın. Enkaz altında hiçbir vatandaşımız yakınını, evladını, çocuğunu aramasın. Biz her depremde milletimizin yanına gidiyoruz. Milletimizin acılarına ortak oluyoruz. Ve onların giderilmesi adına yapılması gereken tüm iradeyi ortaya koyuyoruz ve sözlerimizi tutuyoruz. Yöneticilerimize, bizlere düşen görevin de bu olduğu düşüncesiyle tekrar şehri yöneten insanların hepsini aynı duyguya ve göreve davet ediyorum. Ve bu çerçevede tekrar hayatını kaybeden vatandaşlarımızı rahmetle, minnetle yad ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa arkadaşlar alabiliriz.
Sayın Bakanım, A Para A Haber'den Rıfat Fırat. Birçok kanal canlı yayında şu an. Kentsel dönüşümde sağlanan destek miktarında bir güncelleme olacak.
Evet, kentsel dönüşümde kira miktarımızı değerli arkadaşlar bugün itibariyle 1500 liraya çıkarıyoruz. Proje bazında 2000 liraya kadar çıkan alanlarımız var. Yine konut maliyetlerine ilişkin destek olabilmek amacıyla vatandaşlarımıza kentsel dönüşüm sürecinde bakanlığımız kentsel dönüşüm desteği olarak 600 bin liraya kadar kredi desteğinde 600 baz puanda destek sağlamış olacak. Bu 400 bin liraydı. 400 baz puandı. Bunu da 600 bin lira ve 600 baz puana çıkarıyoruz. Kira yardımlarını da bölgesel olarak değişmek şartıyla 1500 TL'ye Eylül ayı itibariyle çıkarıyoruz. Milletimize, vatandaşımıza bu da hayırlı olsun. İnşallah Eylül ayında hem tüm Türkiye'de yapacağımız orta ve orta üstündeki konut kampanyasıyla, yine toplu konut dairemizin yapacağı Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut kampanyasıyla Biz konut arzını arttırmaya ve depreme ilişkin hazırlık sürecindeki kararlılığımızı bir kez daha ortaya koymaya devam edeceğiz. Vatandaşımız müsterih olsun. Bu noktada da yapılması gereken tüm çalışmaları kararlı bir şekilde yürütmeye devam ediyoruz. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
2000 lira 2600'e çıkıyor ifade etseniz %30 artarsanız.
Evet, yani bir de onu da doğru söylüyor başkanımız. 2000 lira verdiğimiz yerlerde de kira yardımlarımızı 2600 liraya çıkarmış oluyoruz. Tüm Türkiye'de bu güncellemeleri inşallah yapacağız ve Eylül ayı itibariyle de vatandaşlarımıza, milletimize kira yardımlarımızı güncellenmiş fiyatlar üzerinden yapacağımızı da burada bir kez daha ifade etmek isterim. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bakanım, evlerini gezmeye gelen ailelerimiz var aşağıda. Size bir teşekkür etmek istiyorlar ama.
Gezelim. Haydi bakalım.